Hastane ile ilgili e, hastane daha önce orada aynı e, yirmi bin metrekare kadar Hastane Tire Hastane Yaptırma Derneği'nin bir arsası vardı.
Hı hı.
Şu anda otoparkın olduğu nokta.
Hı hı.
O zaman e, <laughs> belediyenin görevi değildi ama biz ilçeye bir has, yani e, sağlıklı hastane yapılsın diye zemin etüdünü ben yaptırdım.
Hastane. Hı hı. Hı hı.
Ve e, şu anki otoparkın olduğu noktada bir e, sıvılaşma gözüküyordu. Biraz problem vardı.
Hı hı.
E, sonra işte hastanenin alanını genişlettik ve yetmiş beş seksen bin metrekare kadar şu anda bir diğer yeşil alanıyla beraber e, alan kullanılıyor.
Hı hı.
E, daha sağlam zemine, o tepenin eteğine doğru çektik ve radya temelle yapıldı. Bir de bütün olarak oturuyor. O zaman Sağlık Bakanımızın özel isteğiydi.
Hı hı.
E, yani bir bütün olarak hastanenin e, oturmuş olması, radya temel olması. Şimdiki bir deprem izolatörü o zaman e, gündemde değildi belki.
Gündem değildi. Evet.
E, sismik izolatör belki kullanılmadı ama yine radya temelle yapılmış olması e, onun ciddi anlamda e, sağlıklı bir e, yapı olduğunun göstergesi bence.
Hı hı.